Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün zeytin budamamıza gene devam edeceğiz. Biliyorsunuz zeytin hasatları bitti. <laughs> Dolayısıyla akabinde hem budaması hem ilaçlaması yapılması bir sonraki sene verim düşüklüğü olur vesaire. Dolayısıyla çok fazla kazandığımız bir şey yok zaten. Budamadan bari şey olmasın, verim düşüklüğü yapmasın ki seneye ilaçlamasını yapalım, gübrelemesini de yapabilelim. Arkadaşlar ufaktan başlayalım. Her zaman dediğimiz gibi araç gereçlerimizi dezenfekte edeceğiz. Zeytin diye geçmem. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu ağacımı anlatacağım size. Şurayı biraz açarsam oradan daha iyi anlatacağım. Şöyle biraz açayım. Bir dakika. Şöyle. Nasıl bir ağaç oluşturduğumu göstereceğim arkadaşlar. Fikir edinin. Uygulamak zorunda değilsiniz. Arkadaşlar bu 5 yaşında susuz alanda bakın. Bunu sulamıyoruz. Su yok bunda. Yani sulama imkanımız yok. Susuz bir bölgedeyiz. 5 yaşında bir ağacımız, fidanımız. Ben ne yaptım? 20-30 santim üstten tepe vurumunu yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve yanlardan sürgün sağlattım. Bu 15-20 tane vardı. Ben 4 tane sağlam sürgün ilk senesinde bıraktım. İlk senesinde bıraktıktan sonra arkadaşlar neden 4 tane sürgün bıraktım? Ben bunu bodur bir ağaç yapacağım. Arkadaşlar bu gemlik. Gemlikler biliyorsunuz bodur biraz zor oluyor. Dolayısıyla bazı hususları uygulamazsanız bu ağaçların boylarını kısaltırken verim düşüklüğü yapar. Onun için arkadaşlar ben alttan 20 santimde gençken bu fidanı kestim. Kenarlardaki sürgünleri ağaç olarak yani 4 tane lideri bıraktım. Şimdi bunu bodur bir gemlik yapacağım arkadaşlar. Lütfen siz de takip edin, dediğim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Ama ben diğer ağaçlarımda uyguladım. Başka ağaçlarda uyguladım ve verimi çok güzel. Ve toplaması, hasadı çok kolay arkadaşlar. Bakın şimdi bu hususu uygulayacağım. Şimdi açtım burayı, gördünüz. 4 tane liderim var. Bu 4 liderim devam edecek. Arkadaşlar verimi çok alabilmek için 4 tane lider bıraktım. Hususumuz en başta gelin değildi arkadaşlar. Önce altı bir alalım. Şu gereksiz yerleri bir alalım. Ağacımızın şeklini bir görelim. Ne yapacağız? <clears throat> Hususu önemli biliyorsunuz. Bunu olması için alttan önce budamalarımızı bitireceğiz. Şekil verebilmemiz için. Şimdi ben bu ağaca şekil vereceğim. <clears throat> Biliyorsunuz daha önceki gençleştirme videolarım oldu. O videolarda bu videoyu ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan takip edin. Şimdi arkadaşlar ben bu ağacın Altındaki dalları yok etmeyeceğim. Neden? Zaten bodur yapmak düşüncesindeyim. Bir 50 santimde şeyi bırakacağım. Dallarını bırakacağım. Üstten kısacağım arkadaşlar. Hasat o kadar maliyetli bir iş ki biliyorsunuz, zeytin yapan. Bunu izleyen zeytini mutlaka vardır. Hasadı çok zor. Altta 50 santimde saçaklarını oluşturacağım. Şeklini ona göre vereceğim. Ve 2,5 metre maksimum bu ağacın boyunu orada bitireceğim. Siz de uygulayabilirsiniz. İsterseniz uygulamazsınız. Bu bir taktiktir. Belki aklınıza gelmemiştir. Bir akıla gelsin. Benim yaptığım faydalı bir şey varsa diğer arkadaşlarım da faydalansın. Sadece bana özgü bir şey değil. Arkadaşlarım, şimdi altı ne dedik? 50 santimle bitireceğiz. Şurası aşağı yukarı 50 santim. Şöyle. 50 santimde bıraktım ben burayı. Ha, bu kestiklerim de senenin meyve sürgünleri. Bu sene aldık. Bu sene meyve topladım bu ağaçtan. Aşağı yukarı bir şükür. Şimdi bir şey söylersem yanlış olur arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, bir 25-30 kilo civarında bir verim aldık. 5 yaşında arkadaşlar bu. 25-30 kilo civarında verim aldık. Verim bu ağaca göre düşük mü düşük? Neden? Ben şekil vereceğimden dolayı düşük. Bakın şimdi senenin minimum 10-15 kilo zeytini gene gitti yere. Ama ileride rahat edeceğim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ağacımın tabanını oluşturdum. Bu ağaçlarda husus ne arkadaşlar? Biliyorsunuz her zaman dediğim gibi dal dal üstüne asla gitmeyecek. Bu bir şey, kural. Arkadaşlarım. Şimdi şöyle. <coughs> Şöyle hocam. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane dal var bu şeyim liderimde. Şu içeride kalan ve esas liderimi tehdit eden dalı oradan çıkaracağım. Evet arkadaşlar. Bunu çıkarmazsam olmaz. Evet. Gördüğünüz gibi ferahladı. Dalları homojene bir şekilde oluşacak arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ne yapıyorum? İçe giden dalları alıyorum. Ki ağaç şöyle bir yuvarlak şemsiye gibi yapacağım. <clears throat> Şöyle arkadaşlar bakın. Dal dal üstüne giden dalları alacağız. Bakın şu bu şeyin dışarıdaki oluşuma zarar veriyor. Şunu şuradan çıkardık. Burada bir sıkıntı var mı? Var. Hemen şu dal bunun üzerine gidiyor. Arkadaşlar zeytin budamasını daha önceki budamamda da söyledim. Kuş aradan uçup gidecek. Ama doğru dalları çıkaracağız. Meyve dallarını çıkarıp seneye benim ağacıma ne oldu diye düşünmeyin. Lütfen. <coughs> Evet. Şimdi arkadaşlar Hocam gösteriyorsun değil mi? Göster bakalım, sağlam göster. Arkadaşlar yaptığımız hususları seyretsin. Profesyonel insanlar zaten bunlara bakmaz. Adamın, izleyici arkadaşımın 5 ağacı vardır. Budantısını kendisi yapsın arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Ortaya aldım. Birbirini tehdit eden, lideri tehdit eden dalı da aldım. Evet. Evet arkadaşlar, buraya kadar gördünüz. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle geçeyim, siz de izleyin. Şimdi aynı husus arkadaşlar. Bakın. Şu liderdeki dal arkadaşlar burada olmaz. Çünkü ortayı bir açacağız önce. O bir obur sürgün. Şu neyi arkadaşlar? Bu kalsın. Seneye meyvesini alalım. Ondan sonra alttan geliyor. Seneye meyvesini alalım. Ondan sonra seneye keselim. Seneye çünkü meyve alamazsak bu ağaçlara bakamayız. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Evet. Şu kameramızı etkiliyor. Şurayı da alıverelim. Önemli değil. 1-2 kilo meyve geçsin. Sıkıntı değil. Arkadaşlar. Şimdi burada durum ne oldu? Evet. Şu dal gelecek. Bu ağacı gelecekte sıkıntı yaratacak. Neden? İçeride problem olacak. İçeriği açmamız için o dalı da kestik. Şimdi arkadaşlar. Hocam bir geri git. Evet arkadaşlar. Olayı gördünüz. Boşluğu gördünüz. Hava boşluğunu. Mantığı da söyledim. Şimdi arkadaşlar nereye geliyoruz? <coughs> Şimdi <clears throat> bu ağacın boylanmasını kesinlikle istemiyorum ben. İlk başında dediğim gibi. Ne yapıyorum? Belli bir tacımı oluşturacağım. Bakın arkadaşlar. Şimdi zeytin budamalarında taktikler vardır. Şimdi zeytin böyle mi budanır denilebilir. Bu bir taktiktir. Ben 10 sene sonra bu ağacımdan nasıl kolay hasat yapabilirim? Onun tasarlamasını yapıyorum. 10 sene sonra, şimdi seneye verim düşüklüğü olabilir, o önemli değil. Ama 10 sene sonra ben bu ağacımdan işçilik olarak hem işçiliğimi düşüneceğim hem hasatımı yükselteceğim. Onun için arkadaşlar bu çalışmalar onun için arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Tacımı buradan oluşturdum. Dışarıya gidiyor sürgünlerim. Hatta şu sürgün biraz yüksek gitmiş. Şunun ucunu alıvereyim. Oradan çatallaşma yapsın. Aldık. <clears throat> Şimdi tacım burada. Şöyle geldim. Şuradan şu dışa giden sürgünün üstünden keseceğim. Kestim. Evet arkadaşlar. Tacımı takip edeceğim. Şu sürgünlerimi de durduracağım. Durdurdum.
Evet, şu dal diğerini tehdit ediyor. Arayı açmam lazım. Şu dalı buradan çıkarmam lazım. Şurası rahatlaması lazım. Arkadaşlar şimdi baktığınızda çiçek açacak dalları kesiyorum gözüküyor. Ama ben bu eylemleri yaptığımda diğer dallardaki oluşumlar daha hoş ve daha verimli olur. Ve senenin sürgünlerini daha iyi sağlatırsınız. Bu eylemleri yaptığınız arkadaşlar. Evet. Tacımız böyle. Şurada grubu bir dalımız oluşmuş. Onu bir alalım. Aldık. Şimdi şöyle çekeceğim tekrar. Evet arkadaşlar. Şimdi tacımız nerede? Şurada. Şuraya geldik. Hatta şu dalımız içeriye doğru yönelmiş. İçeride bir işi yok. Onu bir alacağız. Aldık. Evet arkadaşlar. Şimdi şu dal da aynı şekilde diğer oluşumu bozuyor. Tacımızı şuradan oluşturuyoruz arkadaşlar. Şunu depe vurumunu yapıyoruz. Şunu da yapıyoruz. Evet. Şunu da alalım. Tehdit etmesin dalımızı. Evet arkadaşlar. Çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Hocam şöyle bir göster. Şöyle geniş açıdan izleyenlerimiz baksın. Mantığımızı söyledik zaten. Arkadaşlar bu gemlik fidan. 5 yaşında bir fidan ve susuz alanda. Bunu sulayamıyoruz. Suyumuz az olduğundan dolayı bu bölgede. Şeyi tekrar göster hocam. Altı. Sürgünün çıktığı yeri. Arkadaşlar dediğim husus. 20 santim alttan başına söylediğim gibi sürgünü vurdum. Sürgünün tepesini vurdum. <clears throat> Çıkan sürgünleri yanlara dal oluşturdum. Tek gövde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bir zeytin budama taktiği. Genelde tek gövde üzerinde çalışılır. Nerede çalışılır? 1 metrede çalışılır. Ha ben ne yaptım bunu? Hasatımı kolaylaştırmak için 20 santimden vurdum. Oradan taçlandırdım. Tekrar tekrar ediyorum arkadaşlar. Şu sebepten dolayı. Eğer faydalı gördüyseniz sebepler, nedenler, niçinleri bilin diye ben bunları tekrar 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 papağan gibi tekrarlayıp duruyorum. Siz de faydalanın arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar milli servet. Ülkemize ekonomi değeri yüksek. Bizi dışarıda, yurt dışından izleyen insanların da aynı şekilde ülkesinin ekonomik bir destek olduğundan dolayı saatli olabilmesi için bunları yapacağız. Arkadaşlar tarih 12. ayın ilk haftası 2021. Diğer budama videoları ekledim. Oradan o budama videolarını da seyredin. Bordo bulamacı ilacını yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.